Bir erkeğin hayatındaki en önemli gün oğlunu evlendirdiği gündür.
Peki ya herifin kızı varsa?
Sen benim hayatımı alt üst mü edeceksin? Benim o, anladın mı? Benim o ya. Benim o, benim.
Sizin beni burada suçlu gördüğünüz ortada. Oysa ben burada bir kurban rolündeyim yani. Bir yanlış anlama kurbanıyım ben ya.
En önemlisi sadakattir aşkta. Yüreğime ait başkasına.
Soruyorum ben size, soruyorum ben.
Ne Ne efendim ne?
Aşk yok mu?
Ne? Aşk. Eskişehir'de bir kızla tanıştım. Tutuldum bu kıza. Sırılsıklam aşık oldum ya.
Ona dönmeyi çok istedim ama olmadı bir türlü.
Sensiz yaşayamıyorum dedim. Sensiz öleceğim dedim.
Ben öyle söylemek istemedim. Lütfen tatlım. Seni seviyorum.
He? Biz erkeklerin kadına olan yaklaşımı aslında çok basittir. Basitlik eşittir dürüstlük.
Kalp kalbe karşıdır derler karıcığım. Ben de şimdi seni arıyorum.
<laughs> Ama her erkek karşısındaki kadına cinsel bir nesne olarak yaklaşır.
Nasıl yani? Anneme de mi? Gel yavrum senin o fındık kadar kumbaranı bir açayım da yıllardır içinde biriktirdiklerini birlikte yiyelim mi der?
Ulan don lastiği gibi karı be. Alıyorsun böyle kızı. Şak pompi!
Erkekler içgüdüsel olarak gaddarlar işte.
Seninle evlenmek istedim.
Diyelim ki dünyada kadın diye bir şey yok. Ne? Tamam mı? Kadın yok.
Aradım onu. Dedim. Alo.
Karım benim ya.
Biz bir hormon belasına takılmışız kardeşim. Üstelik o hormonda neydi onun adı neydi be? Neydi onun adı?
Testosteron.
Bir parça da onlarda oldu mu aynı da bizim gibi oluyorlar ha.
Kızın kulağına gider, rencide olursun.
Bak şöyle yapalım, sen benim kulağıma söyle, benim kulağıma gitsin. İğrenç lan.